Yarın coğrafya sınavım var. Ben yayını izliyorum demiş Stalin. Stalin çok iyi yapıyorsun. Ee, biliyorsun Cemre Demirel e, siyaset uzmanı, filozof, iktisatçı ve aynı zamanda e, jeolog. Şimdi deprem hakkında çok geniş bilgiler vereceğiz size. Ben bak bu anlatacağımın doğruluğu üstüne Allah üstüne yemin ederim. Şimdi Düzce depreminden önce yirmi sene önceki kaç Kasım? Kasım'da olan bin dokuz yüz doksan dokuzda on yedi Ağustos'tan sonra olan Düzce depreminde. Bir tane deprem olmuştu o deprem bir gün önce on iki Kasım mı? O zaman on bir Kasım'da ya da on Kasım'da bir deprem olmuştu. beş şiddetinde ve hatta İstanbul'da okullar bir günlüğüne tatil edilmişti. beş şiddetinde bir deprem. O depremin gecesi ben rüyamda Ahmet Mete Işıkara'yı gördüm. Ahmet Mete, Mete Işıkara kimdir? Z kuşağı tanımaz. Bizim her depremde gözünün iç, ağzının içine baktığımız, bir şey söylese de bir şey öğrensek diye böyle ağzının içine baktığımız depremde de. Kandilli'nin o zamanki Kandilli Rasathanesi'nin başkanı mıydı neydi her neyse. Her neyse. O beş şiddetindeki depremin gecesinde ben rüyamda Ahmet Mete Işıkara'yı gördüm ve bana söylüyordu. Bu bir öncü depremdir. Bu bir öncü depremdir diye. Kanka ertesi gün büyük Düzce depremi oldu yedi küsür şiddetinde. Ben şimdi ama bu rüyadaki tuhaflığı, hani paranormal aktiviteyi çok sonra anladım. Çünkü ben salak çocuğum. Öncü deprem ne demek bilmiyorum ki amına koyayım. Normal artçı deprem sanıyorum. <laughs> Öncü depremin başka bir depremin öncüsü, habercisi olduğunu bilmiyordum. Vahiy geldi ama mesajı alamadık kanka. <laughs> Seçilmiş yanlış kişi. Ne bileyim ben çocuk aklımla öncü deprem, artçı deprem, bir sürü deprem türü var amına koyayım.